Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Hoş geldin.
Nereden geliyorsun? Ordu.
Orada abi.
Ne kadar kurban getirdin abi?
yirmi yedi abi.
yirmi.
yirmi yedi.
yirmi yedi.
Aynen.
Satış yaptınız.
Yaptık abi, Allah aşkına.
İyi maşallah. İstanbul Ferhatpaşa Kurban Çadırları dostlar burası. Satışlar gayet iyi. Fiyatlar nedir abi?
Fiyatlarımız abi yirmi beşten başlıyor. elli beşe kadar hayvan var.
elli beşlik hayvan hangisi?
elli beş diyoruz abi. Yedi buçuk aynısını.
Sattın mı bunu?
Bu duruyor abi. Aynısını sattık orada arkada.
Bu duruyor. Evet. Bu sıra hep satıldı.
Satıldı abi. Son altı hayvanımız var. üç bu, üç burada.
Hı, iyi maşallah. Bu siyah kaça sattın abi?
otuz yedi buçuk abi.
otuz yedi buçuk. Çok güzel bir hayvan. Kolay gelsin abi.
Sağ ol abi.
Emekçi kardeş. Tosun kaç var abi?
O satıldı abi. Bunu elli ikiye verdik abi bunu.
elli üçe. Bu da güzelmiş. Maşallah. Yerli toplu.
Hayvanlarımız yapmış abi.
Bu ne cins oluyor abi?
Bu Belçika mavisi abi.
Ha bak.
Melez. Angus'ta melez.
Çok çadırlarda arıyorum ben bunu.
Kendi hayvanımız, kendi inemimiz orada. Evden.
Çok farklı bu.
Aynen.
Belçika mavisi. Yıllar önce Kartal'da çektim ben bunun gerçeğini.
Tam birebir orijinal değil de abi.
Evet.
Yani orijinaline yakın.
Kırmızı.
Kırması. Angus'la melezi bu abi.
Seneye de var mı hazırlık?
Var abi. Var. yirmi beş hayvanımız var.
İyi maşallah. Bugün ayın üçü dostlar. Ümraniye pazarına da gittim. Oradaki satışlar da güzel. Bu sene mal kalmaz. Bunu kaça sattın?
Bu duruyor abi. Şu duruyor.
Duruyor.
üç orada, üç de burada.
Ha, buna kaç para diyor?
Buna yirmi sekiz buçuk istiyorum abi.
yirmi sekiz.
Sizin olduğunuz yer de güzel ya. Mekan da var baksana.
Evet.
Mekanımız burada abi.
Mekanımız düzgün abi.
Vay vay vay.
Bizim fakirhane var abi.
Fakirhane.
Evet.
Çadırların sarayı burası işte.
Evet.
Akşamları çay, yemekler burada.
Her şey burada.
Her şey burada abi.
Buz, buzdolabından mı?
Buzdolabı.
Evet.
Televizyona kadar hepsi var burada.
Siz açmışsınız olayı ya.
Abi Orduluyuz biz.
Maşallah. Bak bak.
Evet.
Ben de Kastamonluyum.
Ordu, Kumru, Fatsa.
Helal olsun be baba.
Evet.
İnşallah seneye de gelirsiniz, görüşürüz.
İnşallah aynı, aynı yerimiz abi.
İnşallah abi. Buradayız. Her zaman buradayız.
Bu çadır nerenin?
Orası
O vallahi bilmiyoruz abi.
artık park olmak lazım.
Kars'ta olabilirler.
Bura Çankırı mı?
Evet, Çankırı abi orası.
Müşteri var herhalde. Çadırın sahibi sen misin baba? Çadırın sahibi. Çankırı'da mı? Abi hayırlı satışlar.
Abi çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet ol.
Siz de abi hayırlı bayramlar. Takip eden dostlara da selam.
Teşekkür ederiz abi.
Sağ olun canım.